Sırtın dik. Güzel. Kaldır bacağını. Kolun başımın üstünde. Nefes al ver. Bacağını düz yapamıyorsan bükülü yapabilirsin. Devam et. Bravo. kırk saniye yapıyoruz her hareketi. Nefes almayı unutma. Çok iyisin. Şimdi dinleniyorum. yirmi saniye dinleneceğim. Diğer hareketi anlatayım o arada. Ellerim başımda. Enseme kilitledim. Dizimi çekeceğim yanlara doğru. Tamam. Olabildiğince yukarı çekiyorum. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Bir. Evet, işte bu. Kalçan sıkı. Dizini yana doğru açarak yap. Çok savrulmamaya dikkat et. Bravo. Çekebildiğin kadar çek. Karnın içeride. Dizini açmayı unutma. Dik durmayı unutma. Harikasın, devam et. Evet, nefesini düzenle. yirmi saniye dinleniyorum. Ağırlığımı elime aldım. Kocaman bir nefes al. Bir elin başının üzerinde. Yana doğru eğileceksin. Bir sağa bir sola. Hazır. Bu. Olabildiğince eğil. Yani yan karın ve karın kasları diyoruz ama aktif olarak kollarınız ve bacaklarınız da çalışıyor tabii ki bu hareketlerde. kırk saniye yapıyorum. yirmi saniye dinleneceğim. dört hareketim var. dört hareketimden birer set yapıyorum. Sonra siz üstüne bunu dört set şeklinde de yapabilirsiniz. Bittikten sonra başa dönüp tekrar devam edebilirsiniz. Çok etkileyici. Uzan. Son beş saniye. Devam et. Evet, dinleniyorum. yirmi saniye dinleniyorum. Harikasın. Hareketle dinlen. Şuralarınızda hissetmişsinizdir yan karın kaslarınızda. Gayet güzel. Yine ağırlıklarımı aldım. Birleştirdim. Yukarıda dizimi çekiyorum. Hazır. Çek. Çek. Çek dizini. Karnın içeride olsun. Sırtın dik olsun. Bravo sana. Gayet iyisin. Devam ediyorum.
Çok güzel. Nefes almayı unutma. Nefes al ver. Gayet güzel. Süper. Son beş saniyen kaldı. Çek. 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 Harikasın. Bıraktım. Derin nefes alıyorum. Güzel. Tekrar başa döneceğim. yirmi saniye dinleniyorum. Bir set daha yapacağım sizinle beraber. Siz sonra kalan iki setinizi beraber yapabilirsiniz. Ağırlıklarımı aldım. Ters kol, ters bacak. Hazır mıyız? bir, iki, üç, dört. Karnım içeride. Çektim karın kaslarımı iyice sıktım. Göbek deliğimi sırtıma doğru çektim. Ve her seferinde nefes alıyorum. Kollarım başımın üstünde. Kulağımın yanında duruyor kollar. Ağırlıklar başımın üstünde. Evet. Sürekli nefes alıp veriyorum. Evet, harikasın. Durma. Gayet güzel. Çok iyisin. Dinlen. Çok iyi. Dinlen. Dinlenirken derin burnundan nefes al. Ağzından yavaşça ver. Diğer hareket neydi? Elim ensemde. Dik duruyorum. Dizlerimi çekeceğim yanlara. Evet. Çek. Çek. Süper. Harika. Savurma kendini. Dizini çek. Dizini açarak çekmeyi dene. Hafif bedenini yana doğru eğebilirsin. Başımın üstünden iple çekiyorlarmış gibi düşün. Derin nefes al. Son dört. Evet, az kaldı. Şimdi dinlen. yirmi saniye dinleniyorum. Dinlen. Ağırlıklarımı aldım. Yana doğru uzanıyorum. Hatırla. Hazır mıyız yana? Bekle. Şimdi geliyor zaman. İşte bu. Bir sağ, bir sol. Yana çekiyorlar sanki beni. Yana ve ileriye. Evet, aşağıya değil, yana, ileriye. Yukarıdaki elim yana ve ileriye doğru gidecek. Diğer elim dizimin altına doğru inebilir. Kalçam sıkı. Evet, kalçamı hiç oynatmamaya çalıştırıyorum. Sık popoyu. Süpersin. Karnın nerede? İçeride. Gayet güzel. Az kaldı. Dayan, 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 dayan.
Nefes al ver. Çok güzel. yirmi saniye dinleniyorum. Diğer son hareket yapacağız kırk saniye. Bırakma. Şimdiden acımaya başlamıştır karnınız. Ağırlıkları birleştiriyorum. Dirseklerim birbirine yakın. Dizimi çekeceğim olabildiğince yukarıya. Hazır. Şimdi çek. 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 Karnını içine çek. Dizini yukarı çek. Nefes al ver. Harikasın. Sırtım dik. Sırtım dik. Karnım içeride ve sürekli nefes alıp veriyorum. Al, ver. Al nefes, ver. Çok iyisin. Nefes al. Dik dur. Çek dizi. Güçlü çek. Bravo. Evet, çok güzel. Şimdi kocaman bir nefes al. Güzel. İşte bunu yirmi saniye dinlendikten sonra üçüncü ve dördüncü seti yapabilirsiniz. Gayet keyifli. Çok fazla sizi yıpratmayacak. Herkesin yapabileceği bir egzersiz.